Efendim, yukarıdakiler bastırıyor. Gürcistan'daki ayaklanmalar için teşekkür ediyorlar. Ama Acaristan'ın Rusya ile sıkı fıkı olmasından çok rahatsızlar.
Biliyorum. Osetya ve Abhazya da Ruslara yakınlaşmıştı. Bunlar da onlara katılmak istiyor. Bu Putin'e biz deli diyoruz ama onlar büyük adam, daha iyi insan dedikleri Deli Petro'ya benzetiyorlar. Rusya'yı yine eski günlerine döndürecek.
Soğuk Savaş'ın bitiminin ardından savaş Balkanlarda başladı, Orta Doğu'ya sıçradı. Yakında Kafkaslar daha da kana bulanacak. Bu Rusya, Kafkas petrollerini kimseye yedirmez.
Para sihirbazı Soros'u iyi takip etmek lazım. Adam dün Balkanlarda habire şirket alıyordu, bugün Kafkaslar'da şirket almaya başladı. Biliyorsun, Gürcistan'da harcadığımız paranın büyük bir kısmını Soros'tan almıştık.
George Soros, Macar Yahudisi. Esther'le çok yakınlar.
Bu tombalacı bütün dengelerimi alt üst etti.
Ama tombalacı gerek Azerbaycan, gerekse Gürcistan'daki gelişmelerde çok aktifti. Bize çok artı puan kazandırdı.
Kazandırdığı bütün puanları burada sokaklara saçtı. Bizi ayaklar altına aldı.
Dışarıdaki dengeleri göz ardı edemeyiz Mehmet Bey. Yine de karar sizin.
Sağ ol Samuel. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ne oldu? Samuel tombalacı bize lazım mı diyor.
Son kertede evet. Ancak Hüsreva SM'de tombalacı varsa ben yokum diyor.
İkisi de olmasın, biz yapalım.
Hüsreva'nın büyük hizmetleri oldu. Ama ona bu kadar ihtiyacımın olduğu bir durum hiç olmamıştı. Büyük para kazanacağız. Necmi, sen SHM'in başındasın.
Çakır tombalacının peşinde. Tombalacı Lazya'nın peşinde. Lazya hepimizin peşinde. Müttefik Hüsreva Necmi'nin peşinde. Irak konseyinde bile bu kadar çatışma yok.
<laughs>